Selamlar herkese arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün beş girdik ve carry oynuyoruz. Elimizde carry var. Karşı A D C kim merak ettim.
Пять секунд до начала атаки.
Ee, sanırsam Gatot A D C yapacak. Gold yapacak. Yeni türedi bu yani. Bugün karşıma ikinci gelişi çok sıkıntılı bir e, pick. Gatot Gold yani. Yapmayın kardeşim ya. Vallahi. Karşıda Terizla'yı, Angela'yı görünce direkt e, çektim carry'yi. En azından tarayarak bunları bir şekilde eritme yoluna gittim. Lane'de dikkat etmemiz gerekecek. Ama halledeceğiz arkadaşlar. Biraz dikkatli oynayacağız, halledeceğiz. Sizler de videoya beğeni atmaya ve abone olmaya dikkat ederseniz çok güzel olur. Teşekkürler şimdiden. Başka ne söyleyecektim? Bir şey söyleyecektim. Ha, katıl abonelerini koyalım, onu söyleyecektim. Ve ayrıyetten elmas almak istiyorsanız Kaysupi'nden elmas alabilirsiniz. Güvenli, hızlı, ucuz, uygun. Yani sıkıntı yaşarsan kefil benim kardeşim. Gel bana. De ki ya elmas aldık hani nerede diye sorabilirsin yani. Öyle bir sıkıntı da yaşamazsın. Onun da bilgisini verdikten sonra artık başlayalım mı? Ha, başlayalım mı? Başlayalım ya. İyi gelir şimdi dinlemek. Şunun killini çekin. Güzel hasar attım ona.
Меткость и сила.
O ölmeyecek mi? Hadi canım. Oğlum iyi dövmüştüm ama. Şunu alayım ya. Biraz uzak kaldım Y S S vurdu diye. Y S S var rakipte, birazcık geçmişlerin tercihi. Fakat şu an hala oynanıyor mu oynanmıyor mu bilemem. Angela öldü. Fırla girmiş. Çok hızlı koşmasından zaten belliydi. Hızlı koşan atın seyrek düştü. Bir tane de şöyle bot alalım çıtırından. bin beş yüz farmımız var. Farmımız çok iyi ya şu an. Cidden çok iyi. Ya bu şekilde devam edersek muhtemelen alır gideriz. Büyü direnci botu almış Gatot'a. Neden acaba? üç tane A D'yiz. Bir tane, iki tane, bir tane A P var. Stun desen yani bir Zushin de var, bir Gatot da var ki stunlık bir Gatot da diyorum, Grock da var. <clears throat> Ama stunlık bir olay yok yani. <clears throat> Grock stun'ı yemezsin herhalde. Lan ne oluyor boğazıma benim? <clears throat> Sesim kaçtı bir de. Allah Allah. Bir, biri bir şey mi denedi la buraya? Ha, bu buradaymış.
Быстрее, еще быстрее.
Gitsene kanka. Bizde de Lancelot var ha. Abi risk çarlar bunlar. <clears throat> Yani bu Y S S'dir, Lancelot'tur, çok risk çarlar. Bunları e, mümkün oldukça oynamayın yani. Mümkün olmadıkça diyeyim hatta. Öyle oynamayın kardeşim ya. Mesela gördün mü? İş yapmaz kanka, iş yapmaz.
Güzel hasar attım. Lan darlasana oradan, niye kapatmadım ha? Aa, delemine. <clears throat> Oradan çıkış yok. Garanti bana gelecek diye birazcık öyle bir hamle yaptım da ölmeyince böyle bir anlık bir sinirlendim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sakinim.
Скорость, сила.
Çok sakinim şu an. Buna güzel hasar atarız bu arada. Abi sesim ne oldu benim ya? Oğlum ne yedim ben bu akşam? Düşünüyorum. Hatırlamıyorum.
Или
Oğlum ne yedim de sesim böyle oldu benim? <clears throat> Boğazımda bir şey var. Mesela böyle yutkunayım da geçer.
Быстрее, еще быстрее.
Buranın farmını almaya devam ki kardeş. Abi Gold Lane Gatot yapıyorlar. La şu metayı değişin la. Değişin la şu metayı. Bir tuşa basın da şu meta değişsin abi. Net değişecek zaten de. Bu meta net bir şekilde değişecek. Net bir şekilde. Hani bunun garantisini veriyorum. yedi yıllık, sekiz yıllık, sekiz oldu mu? yedi buçuk yıllık oyun tecrübeme dayanaraktan diyorum ki bu meta değişecek. Bir yer böyle sıkıntılı olduğu zaman swap diyor. Tamam atalım şuraya itip gidelim. Bir yer sıkıntılı olduğu zaman o, o hep değişmiştir yani. Bir çar bozuksa düzelmiştir. Hep olmuştur yani bu tarz şeyler bu oyunda. Şu an yine öyle bir saçmalık yaşanıyor oyunda. Esmer'in full kalkan aldığı zamanlar vardı. Base'in içine giriyordu yani aldığı kalkan sayesinde ve base'in içinde şu şurada ölmüyordu. Öyle bir çardı yani. Gus bekliyor beni burada bu arada bir yer. Şurada bekliyor muhtemelen. Şuraya gelmiş de olabilir. Bakalım. Yok. Gus'u görmeden gitmeyeceğim. Ya middeymiş zaten tamam. Yani öyle zamanlardan geçtik. Bu oyun olarak. Bu Mobile Legends kitlesi olarak. Yani bu zamanları da atlatacağız. Düzeleceğiz inşallah yani. Düzelmeliyiz.
Уничтожила башню.
Düzelmeliyiz arkadaşlar. Başaracağız. Dayanırsan kazanacağız, evet. Geldim.
Скорость, меткость и сила.
Zafço. Bunlar çok düşündü mü acaba hani ki Zafço diye. O Q'yu da yemedik. Flash'ı koyduk. Tam Gus Q atarken. Şöyle kapatsak şuradan. Manası yok bunun. Slow atacağım buna. Tamam, bu da öldü. Nice. Burayı açtık mı? Sanırım base atmamız gerekiyor gibi. Ne diyorsunuz?
Sanırım base atmam gerekiyor oğlum.
Не тормози, держи ритм.
Şurayı açtıktan sonra mı gerekiyor oğlum? Evet. Burayı da açtık. Ee, ne alalım? Ne alalım? Erkenden Midas mı yapsak ya? Gus falan bizi kesmesin bir komboyla. Veya Gatot'tan hasar yemeyelim. Tarzında düşüncelerim var, bilmiyorum. Emin olmamakla birlikte. Şunu alayım da ondan sonra gideyim Midas çekeyim. Kemer bile alabilirim ya. <laughs> Bütün A D C'lere kemer alıyorlar. Bütün şeylere kemer çıkıyorlar. Karşıma Joy geldi, içimizden geçti. Kemer aldı Joy'a ya. Her hero'ya kemer alıyorlar artık. Hem tanklaştırıyor hem vuruyor diye. Berbat bir meta var şu an. Ya itemi düzeltmeleri lazım ya kahramanları düzeltme. Bir, bir düzeltme şart yani şu an oyuna var ya. Abi Claude alıyorum, karşıma Gatot geliyor. Full A P kasıyor, misilleme giriyor. Gold lane'de. Abi böyle bir pick yok ki. Ve kazanıyorlar maçı. Tam hasar yiyor da. Ben adama ulti basıyorum. Adam sürekli düz vuruş spamlıyor bana. Kesiyor beni direkt ya. Hiç şansım yok. Şansım dahi yok yani. Üst iki bot iki bir yere gidek la gelin şuraya açak bari gelin. Hepsi oradayken.
Не тормози.
Şansın yok hoca. Ruby Gold yapmaya başladım. Kaldıkça alıyorum. Roger Gold bile bazen işe yaramıyor yani. O derece bir meta var şu an oyunda. Emin olun oyunun en berbat dönemi olabilir yani. Buna emin olabilirsiniz. yedi yıldır oynayan bir professional player olarak söylüyorum. Düz vuruş spam. Hop be kardeşim. Üstü açarız Gusto ana kadar herhalde. Yok açamayız. Mid'i açarız ama. Üstteki farm yetişmez de middeki farm. Şöyle middeki farm'a ufaktan bir çıtırından bir. Tamam burayı açtık. Şimdi üstü. Üstte ne yapacağız? Atlayacağız. bir, iki, üç. Yeter, Allah'ın hakkı üçtür hoca. Çaldırdık mı? Onu da çaldırdık. O bir, bir daha yap desen yapamaz ha. Yapamaz. Vallahi yapamaz bak. Gelirse öler bu arada. Ölmez, öler. Bota gidelim. O adamı bir düşürelim diyeceğim de. Şöyle bir sıkıntı var. Bu adama focus attığında ulti basıp aynen böyle kaçıyor. Gold lane'de oynuyor. Gank yediği zaman kaçıyor. <laughs> Abi şu oyunun geldiği yere bak ya. Ya lanet olsun içimdeki Mobile Legends sevgisine cidden. Bataklığın içine düşmüş durumdayız arkadaşlar. Toplu bir şekilde oyunu bırakalım. Burada adam var. Ben de biliyorum da şurada muhtemelen. Değilmiş.
Меткость и сила.
Geldim hoca. Vurdun kafayı hoca. Zınk hoca.
Şöyle bir kill hoca. Şöyle biraz ona. Biraz da buna hoca. Çok iyi hoca. Elmas alacaksanız arkadaşlar, ben bunu söylemiştim değil mi? Söylemiş. Bir daha söyleyeyim. Elmas alacaksanız açıklamadaki linkten Kayuspin'den alabiliyorsunuz. Almayacaksanız bile girip kayıt olmanız bile bana bir destek olmuş oluyor. Ya ben param yok, ben izliyorum, abone oluyorum, beğeni atıyorum. Ama benim elmasla alakam yok kardeşim diyorsan ama yine de bana destek olmak istiyorsan sadece kayıt olman bile bana destek vermen için yeterli. Teşekkürler. Kayıt olurken şey yazıyor böyle linkten girince işte e, Nerf is Live sponsorlu, neyin sponsor değildi lan, neydi, bir, bir isim vardı. Referans, referans. İkisini nasıl karıştırdın lan, sponsorla referans. Referansıyla katılıyorsun diyor. Benim ismim yazıyor orada. O yazıyorsa tamam doğrudur. Yazmıyorsa bir yanlışlık vardır da. Siz yapın ya. Siz katılın ya agalar. Ha? Patladı. Şu altındaki zımbırtı olmasa stun atıyor ya. Kuleye vuracağım şimdi, bir sabitler beni. Anlık bir sıkıntı yaşarız. O yüzden pek fazla gidemedim ileri. Ama sekiz sıfır dokuz çok iyi oldu ya. A D C önemli hoca. Bak A D C önemli. Katot tutmadı gibi. Planlar suya düştü, çürüdü. Açalım mı üstü? Kuleleri komple açtık mı maçı zaten kapatırız bir hoca. Şöyle Terizla'ya bir bait çekmek gerekiyor şu şekilde. Bir de buna bait çektik. Misil basabilir, öyle bir sıkıntı var. Bu da ultiyi kaçmak için attı. Öyle öyle çok iyi çektin onu. Hoca niye havada tutuyorsun adamları? Hoca geç, getirsene bizi hoca. Getir onu bana. Sen adamsın. Hadi be, flash'ı varmış. Üstümüze uçtu. Bak bak bak, görüyor musun? Bak. Çarı görüyor musun çarı? Azıcık can çalayım şurada bir oynayayım sana, bir hasar testing yapayım sana. Adam ölmüş zaten. Maç bitti. Güzel maç. Temiz maç arkadaşlar. sekiz sıfır on iki ölmedik. Kılçıksız on bir dakikada tertemiz bir maç bitirdik. Tahminimden daha kısa sürdü. Sebebini bilmiyorum. Çok fazla öne geçtik ve rakipteki Y S S piki olabilir. Ee, tamamen pikle alakalı bir şey bu arada. Rakip jungle Y S S olarak çok işlevsiz kaldığını düşünüyorum. Gerçi bronz alanlar da varmış. Gus da çok işlevsiz kalmış. Yani ne bileyim. Pikleri kötüydü bence. Daha böyle düzgün pikler atılabilirdi. Hele ki Y S S jungle hiç işlevli bir pik değil. Hani hero güzel olabilir, keyifli olabilir ama şu metada hiçbir yeri yok. Güzel bir oyundu arkadaşlar. İki takımın da eline sağlık diyelim. Evet çok şey neydi lan o? Adını unuttum. Beni bekliyorlar lobide şu anda. Onu hatırlayacağım. Fair play, fair play. Dost canlısı ve oyun şey anladınız işte ondan. Go next geliyorum. Bakayım hasara. yirmi sekiz. Yeterli işte geliyor. Bir, bir maç daha girelim.
İkinci maçtan tekrardan selamlar. Amon oynuyorum. Artık beş gitti, şu an iki kaldık. iki devam ediyoruz. Takıma da trio gelmiş. Ekip isminden anladım şu an. Baktım jungle boş. Jungle oynayayım dedim. Gözüme de Amon çarptı suikastçılardan. Kardeş dedim, ben Amon oynarım dedim ya. Yani şu kostümü de aldım. Bir defa <laughs> oynadım. İkinci oynayışım şu kostümle. Bu kadar para veriyoruz, oynamıyoruz. Bir hatırı olsun diye Amon aldım. <clears throat> Saat de geç oldu. Saat de geç oldu. Bu maçı da ne olursa olsun atacağım. Hadi bakayım, risk budur. sıfır on Amon oynasam bile atacağım. Hadi bakayım. Hadi bakayım, risk budur kardeşim. Kimse yapmaz ha böyle bir şey bak benden başka. Harbi diyorum sana. La harbi yapmaz la. La kostüm iyiymiş ha. Harbi diyorum, kostüm sağlam. Ben direkt şu itemle bir başlayayım. Şöyle smite'ı da vurdum. Ormanda da iyi, iyi dönüyor bu çar. Oğlum Amon iyiymiş lan. Aha da kill yedi. Rakip jungle'a girmemiz muhtemelen zor olacak. Julian varmış rakip jungle'da. Bir tane daha, bir tane daha. Öldü. Hadi dört olayım. Oldum. Bir tane vurayım sana. Bir ulti atayım da kanka. Öldü sanırım o. Ölmemiş. Bunlar da ölmüyor. Kimse ölmüyor. Kim ölecek kanka? Kimse ölmüyor kanka. Bizim Vex gelse muhtemelen kesermişiz burayı. Tamam, bu adam burayı itti. Base at. Git base at. Git base at. Blue Motor. Abi base atıp gelmiştin ya. Bak minyon daha burada. Botu var mı? Botu yokmuş. Amon Turtle oynar mı ki? Şey Amon diyorum ya. Julian. Gördüm. Hop smite diff. Hadi be. Ulan var ya, tam zamanında attım aslında. Al geri yavaşlat bak oraya. Tam tam zamanında attım. Ya bir can kaldı ya yarım can kaldı, öyle söyleyeyim size. İki can değil ya. Ya bir can ya yarım can. Rakip ormana gireyim diyeceğim de düşmek istemiyorum oyundan. Çok fazla bir e, Amon bilgim olmadığı için. Julian tekler diye tahmin ediyorum. Smite'ı da kullanmak istemiyorum bunlara ya. Rakibe solo atmak daha mantıklı.
Şunu çalayım mı? Sırf hasar atmak için, başka bir şey yok. O tamamen fantezi yani. Amacım sadece hasar atmak. Ve arkadan Vexana kapatsa bir ulti atsa. Değil mi Vexana? Ah be Vexana. <laughs> Ya oğlum bir taneniz tutturun lan. İkinci skill'i tutturamadın. Ultiye gittin ona attın, o da ölmedi. Sen de aldın, sen de tutturamadın. Ben ne yapayım hacı orada? Bana desenize. Benim Blue da gitti. Yani şu arkadan kapatacaklardı, oynayacaktık çok rahat bir şekilde aslında ama. Ne yapalım yani? Nereden bilebilirim ki takımın hiçbir şey tutturamayacağını?
Благодаря внутреннему
Kötürüm gibi Vexana oynadı lan adam.
разоблачить зло, которое в тебе таится.
E şimdi nasıl alacağız biz Turtle'ı? Vexana niye üste gidiyorsun kardeşim? Gelsene şuraya. Gelir misin? Carmilla bir ulti atacak, anasını satayım. Aldım çıktım, umurumda değil, fight falan girmem. Kestiler lan. Denesem mi şuraya? Geç ultim yok ki, neyle deneyeceğim?
Величайшая битва нашей жизни происходит внутри нас.
Buna ne alıyorduk? Kutsal mı? Yok. Cennet tüyü çıkıyorduk buna. Ben bir redimi alayım geleyim. Dur. Farmdan düşmeyeyim ben. Ben düşersem bir daha toplayamam o maçı. Kestik onu. O çok ileride lan. Kanka şunu tuttur artık, kurbanın olayım. Lütfen. Bıraktım ultiyi, kestim de. Abi ya. Kardeş tuttur onu, tuttur. Böyle olmaz. Yok abi, hiçbir şey yapamıyorum ki ben. Tamamen takım şeyi ya çarı. Tamamen takım çarı yani. Mesela benim için öyle şu an bu. Burada Terizla'ya bir fokus atsak.
Безграничная красота навсегда.
Yuzong'un taşı var mı? Var. Tamam. Büyü direnci var mı? Kanadı var. Terizla midde la adam. Lan onun umrunda değil. Aç burayı. He, Moskov gelmiş.
Ярость четырех границ.
Tamam, bu tutamaz burayı.
Çıksana kanka, çıksana. Vex bir stun at şu adama, kurban olayım ne olur.
Нашей жизни происходит.
Hadi yapacaksın. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Adam ulti flash bir koydu, pert etti bizi zaten. Yok abi yok. Cidden yok yani. Şu beş harici girince var ya. beşte de gerçi. <laughs> Çok fark ettim kanka. O hiç oynayamıyorsun hatta. Oynayamıyorsun, hiç oynayamıyorsun. Az daha tamam atarsam ben. Ben tamam atmıyorum da başkasına diyor galiba. Da ben içinden tamam atıyorum zaten. Kendi kendime söylüyorum tamam diye.
Безграничная красота речных земель навсегда осталась в моей душе.
Orman bırakmadı ki. Şu an sadece bekleyeceğiz yani. Kule altı farm atacağız.
Я много странствовал, каждый шаг был
Ne bileyim belki Yuzong bir taş atar, beş kişiyi tutar. Ben bir ulti atarım, hepsine hasar atarım falan. Melisa orada tarar falan. Hani öyle şeyler yaşanabilir. Öyle şeyler yaşanması lazım.
только благодаря внутреннему покою можно разоблачить зло, которое
Dolu mudur bura? Dolu ama boş.
зло подчиняется только абсолютной силе.
Çar güzel de Çar bir şey yapamıyor tek başına. Ve takımdan birazcık destek istiyor Çar. Az beni görün hele diyor.
Сила, что запечатана во мне, однажды была угрозой всем четырем сторонам света.
Aa bu ne yaptı? Bak bunu böyle Q ile düz vuruşla kesip çok iyi hasar.
Зло от меня не скрыться.
Başka ne yapacağız? Kutsal alacağız. Kış tacı da alabiliriz bu maç. Erken aşamada. Acı dört kill var, üçü bende zaten.
Могущество!
Lord'a hiç gitmeye niyetim dahi yok. Yani iki tane buff alıp şu üstteki yeşillere falan üstteki kuleye denemek istiyorum da.
Разлетелись как облака.
O şekilde de Moskova yakalanabiliriz. Gerçi Moskova tek atarım la ben.
Зверь живет в каждом из нас.
Farm gitsin oraya alsın.
У моего есть имя.
Lord kesiyorlar.
Şu an Moskov gelse var ya yok ederim onu.
Знаю, что именно ждет меня.
Hadi be. Koydum base'i. Yetişmeyin bana. on iki mi attım, on sekiz mi attım, yirmi dört mi attım acaba?
Это было
Stack kaçtayken attım ben onu ultiyi? Muhtemelen on iki attım. on sekiz de olabilir. yirmi dörtte atmış olsaydım ölürdü. Da vuracak bir şey yoktu. Kuleye koşuyordum.
Прими поражение.
Yok hoca, sıkıntı. Flash'ı bir koyacak. Flash'ı dönmüştür. Ondan sonra kalacağız yine az önceki muhabbet gibi. Şu an hiç böyle öncülük yapmaya gerek yok. Bırak gelsin. Ultiyi bastım da yetişmedi. Biraz geç bastım.
Зло от меня не скрыть.
Ben dedim. Carmilla da ulti atacak şimdi. Dodge'ladı onu. Nasıl lan? Oğlum görünmez değil miyim ben? Nasıl vuruyor? Harika bir maç ya. Harika bir Mobile Legends oyunu. Klasik bir maç. Ama ben ne dedim? Ben yine adamlığımı yapıyorum. Normalde derim ki eline sağlık hoca. Normalde derim ki ya video çıkmadı, şöyle oldu böyle oldu çat çut falan. Abi yapacağım hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tamamen tamamen kader, keder. Yani sıkıntı, stres, bu oyun başka bir şey değil ki zaten. Ne aldık? Gümüş mü aldık? Bronz alsam da atacağım oğlum. Bronz alsam da atacağım. Yeter ki siz maç isteyin. Yeter ki sohbet muhabbet isteyin yani. On beşe dört yenildim. At kanka geç. <laughs> Daha yapayım. Doğu girdik, takıma trio geldi. En iyi kim oynamış? altı nokta bir derece. Ben oynamışım. dört kill var. üçü bende. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Olmuyor. Yapamıyorsun. Arkadan kapat diyorsun. Geliyorlar. Hiçbir şey tutturamıyorlar falan. Girdiğim adam da tutturamıyor. O da yapamıyor. E, bunlar da yapamıyor. E ben ne yapayım? Nasıl böyle lose alıp gidiyorsun işte. Bu kadar. Bu oyun bu kadar. Mobile Legends özet kısaca. Video başlığı. Mobile Legends nedir? Nasıl oynanır? Evet. Harika oyun. Çok iyi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.